Aylin, elegantemente vestida com um vestido em tons de bordo e um foulard de seda, embarca em um ônibus noturno de İstanbul para Antakya, sua cidade natal, buscando solidão. Seu desejo vurgulu e frustrado pela chegada de Emre, um homem com uma presença calma e atraente. Apesar da decepção inicial, uma conversa inesperada e profunda se inicia. Eles descobrem que ambos são de Antakya e compartilham raízes complexas para terem deixado e estarem retornando à cidade. A atração mútua e a vulnerabilidade compartilhada escalam rapidamente, culminando em um beijo suave no silêncio do ônibus. Anonim ortaklık chegarem a Antakya, eles trocam uma promessa firme de se reencontrarem, selando o destino você uniu. Antakya otogarında, Emre'den ayrıldıktan sonra bile elimde hala onun dokunuşunun sıcaklığı vardı. Gümüş yüzüğüm, onun parmaklarının baskısıyla daha parlak görünüyordu. Ailemle kısa ve duygusal bir kucaklaşmanın ardından, babamın eski model arabasıyla merkeze doğru yol alırken, tüm düşüncelerim Emre'nin seni arayacağım sözündeydi. Aslında, o gece benim için sadece bir yolculuk değil, uzun süredir uyuyan bir yanımın uyanışıydı. Ertesi gün, Antakya'nın o karmaşık ve güzel kokulu labirentine daldım. Şehrin merkezindeki eski mahallede, mermer taşlarla döşeli avlumuzda yürüdüm. Annem hemen çaydanlıkları ateşe koymuş, bizi bekleyen misafirler için taze çay demlemeye başlamıştı. Her köşede, taze kahve ve baharat kokuları havaya sinmişti. Her şey aynıydı. Duvarlardaki eski, solmuş freskler, güneşte parlayan beyaz keten perdeler. Yani, bu şehir beni her zaman olduğu gibi, sessiz bir kucaklaşmayla karşılıyordu. Ama bu kez, her şey farklı bir ışıkta parlıyordu. Her köşe, Emre ile karşılaşma ihtimalimi fısıldıyordu. Öğleden sonra, annemle birlikte uzun çarşıya gittik. Kalabalık, hareketli ve tam bir görsel şölen. Baharatçılar, ipekçiler, bakırcılar. Gözlerim sürekli kalabalıkta, o tanıdık silüeti arıyordu. Üzerimde, annemin hediyesi olan, göz alıcı mavi ve belden oturtmalı, bileklerime kadar inen bir elbise vardı. Boynumdaki ince altın zincir ve bileğimdeki ince işçilikli bilezikler, her hareketimde hafifçe şıngırdıyordu. Çarşıdaki adamların bakışları üzerimdeydi. Ama benim dikkatim sadece tek bir yüzdeydi. Akşam üzeri, Hatay evlerinin gölgesinde yürürken, telefonum çaldı. Bilinmeyen numara. Kalbim, çifte telli ritmiyle atmaya başladı.
Alo.
Sesim şaşırtıcı derecede sakindi. Bu ses, Antakya'nın sokaklarında kaybolan güzel bir yabancıya ait olmalı.
Emre'nin sesiydi. O an tüm çarşı, tüm şehir sustu sanki. Gülümsedim. Belki de güzel bir yabancı, ait olduğu topraklara geri dönmüştür. Buluşalım mı, Aylin? Dün geceki macerayı gerçek dünyaya taşıyalım. Seni Asi Nehri kıyısındaki eski bir çay bahçesine davet ediyorum. Akşam yemeğinden hemen sonra. O eski ahşap masalardan birinde, bir fincan sade Türk kahvesi eşliğinde. Sesi, davetkar, kararlı ve reddedilemezdi. Sanki bu buluşma, kaderimizde yazılıydı. Annemin yanında olmama rağmen, hemen kabul ettim. Orada olacağım, Emre. Ama bu kez, cam kenarı koltuğu kimseye bırakmayacağım. Öyleyse, rekabete hazırım dedi. Sesinde bir kahkaha tınısı vardı. Telefonu kapattıktan sonra, anneme bir arkadaşımla buluşacağımı söyledim. Ama bu, sadece bir arkadaştan fazlasıydı. Bu, o gece başlayan ve şimdi, kadim bir şehirde devam edecek olan gizli bir dansın başlangıcıydı. Sözleştiğimiz saatte, çınar ağaçlarının gölgelediği çay bahçesine gittim. Üzerimde, geceyi anımsatan siyah ve hafif transparan kadife bir şal ile omuzlarımı örttüğüm, sade kesimli bej bir elbise vardı. Şalım, her hareketimde ipek altındaki tenimi belli belirsiz ima ediyordu. Ayaklarım, taş zeminde zarifçe ses çıkaran ince topuklu sandaletlerimle, eski bir melodi çalıyordu. Emre beni nehrin hemen yanındaki loş bir köşede bekliyordu. Ayağa kalktığında, üzerindeki koyu renk keten gömleğin Antakya'nın akşam serinliğine ne kadar yakıştığını fark ettim. Elinde, bana uzatmak için kopardığı küçük, pembe bir gül tutuyordu. Hoş geldin, Aylin. Gözlerin, bu şehirdeki yıldızlardan bile daha parlak. Gülü alırken parmaklarımız tekrar kesişti. Bu kez, dokunuş daha uzun, daha bilinçliydi. Oturduk. Asi Nehri'nin akışı, konuşmamıza eşlik eden sakin bir fısıltı gibiydi. Yanımızdaki çaydanlıklardan yükselen buhar, aramızda ince bir perde oluşturuyordu. Konuştuk. İstanbul'daki hızlı hayatlarımızdan, Antakya'daki çocukluk anılarımıza, babasının çiftliğinden benim yurt dışı hayallerime kadar her şeyi. Emre, elindeki kehribar tesbihi yavaşça çeviriyordu. Bu hareketi, onun dinginliğini ve aynı zamanda içindeki gizli gerilimi yansıtıyordu. Bir an durdu, tesbihi masaya bıraktı. Dün gece, bir otobüste tanışan iki yabancının hikayesiydi dedi, gözlerini gözlerime kenetleyerek. Ama bugün, benim için bir başlangıç. Antakya'nın bu eski mermer taşları altında, seni tekrar görme şansı bir lütuf.
Gözleri, sanki beni kelimesiz okumaya çalışıyordu. O an, o loş ışığın ve nehrin fısıltısının ortasında, aramızdaki çekimin yoğunluğu inkar edilemezdi. Masanın altından, fark ettirmeden, ince ve sıcak parmaklarını bacağıma doğru uzattı. Dokunuş yumuşaktı. Neredeyse bir tesadüf gibiydi. Ama ben, titrediğimi gizlemek için bardağımı sıkıca tuttum. Bu, Türk erkeğinin o zarif ama kararlı, imalı dokunuşuydu. "Emre," diye fısıldadım. Nefesim kesilmişti. Gözlerim onun dudaklarına kaydı. "Senin de dediğin gibi, bazı kökleri sökmek zordur. Belki de bizim kökümüz, o otobüs yolculuğunda filizlenmiştir." Gülümsedi. O gülümseme, beni tamamen ele geçirdi. Ardından, elini yavaşça geri çekti ve gümüş yüzüğümün üzerine, avucunun sıcaklığını bıraktı. "Sana Antakya'nın en güzel yerini göstermem gerek, Aylin. Sadece ikimizin bildiği bir yer. Buradan fazla uzak değil. Ama oraya gidersek, geri dönüşü olmayabilir." Bu cümle, bir tekliften çok, bir uyarıydı. Gözlerinde, dünkü masumiyetin ötesinde, yeni ve derin bir tutku yanıp sönüyordu. O an, tüm o ipekler, altınlar ve mermer zeminler, bu ateşin etrafındaki dekorasyondu. Seçim benim elimdeydi. Bilinmeyene doğru bir adım atmak ya da güvenli limana geri dönmek. Kafamla onayladım. Sesim çıkmadı. Zaten kelimelere ihtiyacımız yoktu. O, elini masadan çekti ve ayağa kalktı. Ben de onu takip ettim. Taş zemin üzerindeki topuklarımın sesi, karanlıkta kaybolan bir davet gibiydi. Yani, biliyordum ki, bu, basit bir yürüyüş olmayacaktı. Bu, beni bekleyen gizemli ve tutkulu bir maceranın ilk adımıydı. Emre'nin peşinden, çay bahçesinin loş ışıklarını geride bıraktım. Antakya'nın gece yarısı, tarihi evlerin dar, dolambaçlı sokaklarında ilerliyorduk. Ayakkabılarımın topuk sesleri, taş zeminde yankılanarak, bu gizli yürüyüşümüze ritim tutuyordu. Sanki bir film sahnesinde, yasak bir aşkın peşindeydik. Hava, nehrin nemi ve yasemin çiçeği kokusuyla ağırdı. "Nereye gidiyoruz, Emre?" diye fısıldadım. Nefesim biraz kesilmişti. Aslında, nereye gittiğimizin bir önemi yoktu. Onun yanında olmak, bu bilinmezliğin içinde bir macera gibiydi. Geriye dönüp gülümsedi. O gülümseme, karanlıkta yolumu aydınlatan tek ışıktı. Burası, şehrin en eski kısmı. Osmanlı dönemi konaklarının olduğu yer. Benim büyükannemin evi de buralardaydı. Çocukken kaçıp saklandığımız, sadece bizim bildiğimiz bir kapı var.
Bir köşeyi döndükten sonra, yüksek ve yosun tutmuş bir taş duvarın önünde durdu. Duvarın ortasında, neredeyse görünmez, demirden, küçük bir kapı vardı. O kapının arkasında ne olduğunu merak etmek, içimdeki tüm mantığı susturuyordu. "Hazır mısın, Aylin?" diye sordu. Sesi alçak ve gergindi. Eli, kapının soğuk demir koluna uzandı. "Hazırım," dedim, omuzlarımdaki kadife şalı sıkıca tutarak. Başımı salladım. Gözlerimi ondan ayırmadım. Bu an, bir sözleşme gibiydi. Kapıyı açtı. İçerideki hava, dışarıdakinden farklıydı. Daha serin, daha ağır ve daha eski bir sırrın kokusunu taşıyordu. Dar bir taş koridordan geçtik ve kendimizi, ay ışığıyla yıkanmış, sütunlu, küçük bir avluda bulduk. Avlunun ortasında, kurumuş bir havuz ve etrafında birkaç büyük saksıda begonvil çiçekleri vardı. "Burası," diye fısıldadım. "Burası zamanın durduğu yer gibi." "Burası, benim sırrım," dedi Emre, gözleri avluda dolaşırken. Sonra, bana döndü. "Ve artık senin de sırrın." Avluya yayılan ay ışığı, bej elbisemin üzerindeki her kıvrımı ve kadife şalımın ipeksi dokusunu ortaya çıkarıyordu. Emre, bana doğru bir adım attı. O an, o eski avlunun taş zemininde, aramızdaki mesafenin önemi kalmadı. Elini uzattı. Bu kez tereddütsüzdü ve parmakları boynumdaki ince altın zincire değdi. Nazikçe, zinciri iki parmağının arasına aldı. "Bu zincir sana çok yakışıyor. Ama dikkatimi dağıtıyor," dedi. Sesi neredeyse fısıltıydı. Zinciri yavaşça bıraktı ve parmakları, boynumdan aşağı, ipek fuların kenarına, oradan da omuzlarımdaki kadife şalın altına doğru kaydı. Kalbimin atışını, sessiz avluda çınlayan davul sesleri gibi duyabiliyordum. Gözlerimi kapattım. O, şalımı yavaşça omuzlarımdan kaydırdı. Şal, bir bulut gibi yere düştü. Yani, o an, sadece elbisem ve tenimle ay ışığı altındaydım. Kendimi tamamen açık ve savunmasız hissettim. "Bu koku," dedi Emre, burnunu saçlarıma yaklaştırarak. "Hem İstanbul'un rüzgarını, hem de Antakya'nın baharatını taşıyorsun." Kollarını yavaşça belime doladı. Beni kendine doğru çekti. Vücudunun sıcaklığı, taş zeminin soğukluğunu unutturdu. Sanki tüm o tarihi sırlar, o anda avlunun ortasında, bizim için bir araya gelmişti. "Emre," diye fısıldadım, başımı yukarı kaldırarak. Dudakları benimkine değdi. Bu kez, otobüsteki gibi utangaç bir dokunuş değildi. Bu, ateşli, derin bir öpücüktü. Dilinin sıcaklığı dudaklarıma değdi. Sanki o öpücük, aramızdaki tüm kelimeleri, tüm mesafeleri siliyordu. Gözlerimi kapattım. Kendimi bu tutkulu ana bıraktım. Emre, elimi yakaladı ve parmaklarımızı kenetledi.
Gümüş yüzüğüm, onun avucunda gizlendi. O, beni yavaşça avlunun köşesindeki, üzeri eski ipek yastıklarla dolu, alçak bir sedire doğru yönlendirdi. O sedire oturduk. Vücutlarımız birbirine o kadar yakındı ki, aramızdan bir rüzgar esintisi bile geçemezdi. Emre, elimi yavaşça göğsüne koydu. Kalbi, benimki gibi hızlı ve ritmik atıyordu. Gözlerinde, dünkü yolculuğun belirsizliğinden eser kalmamıştı. Şimdi sadece saf bir arzu vardı. "Aylin," dedi. Sesi şarap gibi tok ve yumuşaktı. "Biliyor musun, o otobüste cam kenarı koltuğu boş bırakmadığın için şükrettim. Eğer bıraksaydım, bu avluyu, bu anı asla bilemeyecektik." Kafamla onayladım. Yanaklarımın kızardığını hissedebiliyordum. O, eğildi ve boynumun altına, cildimin sıcaklığına bir öpücük daha kondurdu. O an, o antik avlunun gizemi, bizim gizemimiz oldu. Bu, sadece bir öpücükten fazlasıydı. Bu, Türk topraklarında filizlenen, yasak bir sırrın başlangıcıydı. Yani, artık geri dönüş yoktu. O sabaha karşı, Emre beni sessizce ailemin evine, o mermer avlulu eve bıraktı. Sözleştiğimiz gibi, avludaki Yasemin ağacının gölgesinde, uzunca bir veda öpücüğü daha aldım. Dudaklarımızdaki o sıcak, yoğun tat, Antakya'nın o eski evlerinin sırlarını taşıyordu. O ayrılırken, bileğimi yakaladı ve parmağındaki koyu kehribar taşlı yüzüğü okşadı. "Bugün babamla konuşacağım, Aylin. O çiftlik ve benim geleceğim hakkında. Ama şunu bil ki, benim geleceğimde artık sen varsın." Gözlerim parladı. Bu, Türk kültüründe derin bir anlam taşıyan bir sözdü. Sadece romantik bir vaat değil, ciddi bir niyet beyanıydı. Ertesi gün, evde gergin bir hava vardı. Babam, beni her zamanki gibi neşeyle karşılamamıştı. Odasında, ipek kumaşlarla kaplı eski bir koltukta oturuyordu. Yüzü kasvetliydi. Annem ise, mutfaktaki çaydanlıkları karıştırırken bile endişesini gizleyemiyordu. "Aylin," dedi babam, sesi alışılmadık derecede ağırdı. "Dün gece Emre'yi görmüşsün. Babası, Hacı Ahmet, beni aradı." Kalbim göğsümde sıkıştı. Yani, bu kadar çabuk mu? Antakya'nın küçük dünyası, sırları ne kadar da hızlı yayardı. "Evet baba, çarşıda karşılaştık. Eski bir arkadaş," diye kekeledim. "Hayır, Aylin. O, sadece bir arkadaş değil. O, Kıraç ailesinin oğlu. Bizim ailemizle, özellikle bizimle uzun süredir bir gerginlik var. Yıllar önce, babasının çiftliğiyle ilgili, çözülmemiş eski bir toprak anlaşmazlığı var. Bizim büyüklerimiz arasında bir kan davası gibi değil belki ama, kesinlikle düşmanlık tohumları ekili."
Dünyam başıma yıkıldı. O romantik avlu, o tutkulu öpücük, şimdi iki ailenin çözülmemiş eski bir sorununun gölgesinde kalmıştı. Aslında, Emre'nin bana bahsettiği babasının çiftliği, benim ailemin de bir zamanlar sahibi olduğu topraklara yakın mıydı? Baba, ama Emre o çok iyi bir insan. Bizim aramızda bir sorun yok. Bu, sizin aranızdaki bir sorun değil, kızım dedi, yorgun bir şekilde elini sallayarak. Bu, iki ailenin onur meselesi. Hacı Ahmet, oğlunun benim kızımla vakit geçirmesini istemiyor. Ve ben de senin bu eski düşmanlığın ortasında kalmanı istemiyorum. Gözlerim doldu. O an, ipek fularım ve gümüş yüzüğüm, birer zincir gibi ağırlaştı. Benim Antakya'dan kaçma nedenim, kimsenin benden beklediği o kız olmamaktı. Ama şimdi, kader, beni yine ailemin beklentileri ve geçmişin gölgeleri arasına sıkıştırıyordu. Tam o anda, telefonum çaldı. Emre. Ekrandaki ismi görünce elim titredi. Babamın gözleri üzerimdeydi. Açma, dedi babam sertçe. Şimdi aramanın bir anlamı yok. Bu durum, basit bir randevu meselesi değil. İtaat etmedim. Emre'nin bakışlarındaki o kararlılık, bana cesaret vermişti. Telefonu açtım. Emre. Aylin, bir sorun var. Babam. Babam her şeyi öğrendi. Benden hemen Antakya'dan ayrılmamı, İstanbul'a geri dönmemi istiyor. Bana, bu işin sonu felaket olur dedi. Yani, ikimiz için de kolay olmayacak. Ama ben vazgeçmeyeceğim. Sesi, Asi Nehri'nin o huzurlu fısıltısı gibi değildi artık. Şimdi, bir kış fırtınasının uğultusu gibiydi. Babam da biliyor, diye fısıldadım. Gözyaşlarımın yanaklarımdan süzüldüğünü hissederek. O da aynı şeyleri söyledi. Eski toprak anlaşmazlığı. Biliyorum, dedi Emre, sesi acıyla doluydu. Ama ben ne olursa olsun seni görmek zorundayım. Akşam, saat 8. Habibi Neccar Camii'nin hemen yanındaki eski kahvehanenin çatısında buluşalım. Orası, şehrin tüm gölgelerinden kaçabileceğimiz en yüksek yer. Ama tehlikeli, Emre. Babalarımız. Umrumda değil, Aylin. Eğer gerçekten vazgeçmek istemiyorsan, gel. Orada, ne yapacağımıza karar vereceğiz. Belki de bu, her şeyi geride bırakıp, ikimizin de ait olduğu o yeni kökleri, tamamen farklı bir yerde yeşertmek için son şansımızdır. Telefonu kapattım. Babam bana bakıyordu. Yüzünde hayal kırıklığı vardı. Gitme, kızım. Bu ilişki, ailelerimizi daha büyük bir soruna sürükleyebilir.
Biliyordum ki, babamın gözlerindeki sevgi gerçekti. Ama o gümüş yüzük, o kehribar dokunuşu, o gizli avlu benim ruhumda ondan daha büyük bir gerçeklik yaratmıştı. Benim için Antakya'dan kaçış, şimdi Emre'nin kollarında yeni bir kaçışa dönüşmüştü. O gece, siyah kadife şalımı tekrar omuzlarıma attım ve evden gizlice çıktım. Gitmemeliydim. Ama Emre'ye olan bu karşı konulmaz çekim, tüm mantığımı alt ediyordu. Antakya'nın dar sokaklarında ilerlerken, kalbimde iki duygu çarpışıyordu. Sadakat ve aşk. Bu, sadece bir randevu değildi. Bu, iki ailenin tarihine karşı yapılmış küstahça bir meydan okumaydı. Habibi Neccar Camii'nin eski taş duvarlarının gölgesinde, yüksek kahvehanenin çatısına tırmandım. Merdivenler dar ve karanlıktı. Sanki her adım beni Antakya'nın o eski, ağır tarihinden daha da uzaklaştırıyordu. Çatıya çıktığımda Emre beni bekliyordu. Arkasında Antakya'nın tüm ışıkları parlıyordu. Binlerce minik yıldız gibi. Bize, şehrin tüm gürültüsünden ve ailelerimizin gölgelerinden sığınak olan bu yükseklikte, ılık bir Akdeniz rüzgarı esiyordu. Gömleği, rüzgarda hafifçe dalgalanıyordu. "Geldin," dedi. Sesi hem rahatlamış hem de gergindi. Yüzünde, dünkü o sakin gülümsemeden eser yoktu. Şimdi, acı bir kararlılık vardı. Hemen ona sarıldım. Bu, kelimelerin bittiği, sadece tenin teni anladığı bir sarılmaydı. Başımı boynuna gömdüm ve toprak, kehribar ve biraz da hüzün kokan kokusunu içime çektim. Geri çekildik. Emre, ellerimi tuttu. O koyu kehribar yüzük, benim gümüş yüzüğüme karşı parlıyordu. İki ailenin inadı ve iki aşığın kaderi, o anda o iki yüzükte birleşmişti. Konuşmamız gerek, Aylin. Babam çok öfkeli. Bana, İstanbul'a hemen dönmemi emretti. Ve eğer dönmezsem, çiftlikteki payımı kaybedeceğimi söyledi. O topraklar, benim tek mirasımdı. Babam da benim evde kalmamı istiyor. Diyor ki, bu sadece bir toprak meselesi değil, iki ailenin gurur meselesi. Yanağımdan bir damla yaş süzüldü. Emre, gözyaşımı parmağıyla sildi. Bu gurur, bizim mutluluğumuzdan daha mı değerli? Benim cevabım hayır. Benim için, benim onurum artık sensin, Aylin. Bana yaklaştı. Ellerini yanaklarıma koydu ve gözlerimin içine baktı. O an, Antakya'nın tüm tarihi, o iki kahverengi gözde canlanıyordu. Bir karar vermemiz gerekiyor. Yani, ya ikimiz de buradaki her şeyi, ailelerimizin düşmanlığını, onur ve toprak miraslarını geride bırakıp birlikte kaçacağız. Ya da şimdi ayrılacağız ve asla birbirimizi görmeyeceğiz.
Kalbim deli gibi atıyordu. İstanbul'dan kaçmak istemiştim. Ama şimdi, Emre ile, tüm dünyadan kaçma teklifiyle karşı karşıyaydım. Benim o ipek fularlarım, kadife şalım ve ince topuklu ayakkabılarım, bu kaçışa hazır mıydı? Nereye gideceğiz? Emre, İstanbul'a mı döneceğiz?
Hayır.
İstanbul, babalarımızın gölgesinden kaçabileceğimiz kadar büyük değil. Başka bir yer var. İzmir, Ege Denizi'nin kıyısında, kimsenin bizi tanımadığı, sadece deniz kokusu ve zeytin ağaçlarının olduğu bir yer. Orada, ne bir toprak davası ne de eski bir onur meselesi olacak. Sadece ben ve sen, sıfırdan başlayacağız. Bu, bir macera değil, bir kaçıştı. Tüm köklerimi bir anda söküp atma teklifiydi. Tamam dedim. Sesimde en ufak bir tereddüt yoktu. Seninle gelirim. Tüm dünyayı geride bırakırım. Yeter ki sen yanımda ol. O anda, Emre'nin yüzüne bir gülümseme yayıldı. Bu, o otobüsteki ilk günkü gibi sakin ve huzurlu bir gülümsemeydi. Beni tekrar kendine çekti ve bu kez, o Antakya gecesinin tüm tutkusuyla öptü. Güzelim, diye fısıldadı dudaklarımdan ayrılırken. Bunun kolay olmayacağını biliyorsun. Biliyorum. Ama otobüste başlayan şeyin, Antakya'nın mermer taşları altında sona ermesine izin vermeyeceğim. O, beni elinden tuttu. Şimdi hemen gitmemiz gerekiyor. Benim arabam, buradan biraz uzakta, şehrin diğer çıkışında bekliyor. Bir feribota yetişeceğiz. Çatıdan yavaşça indik, sessiz adımlarla dar sokaklarda ilerliyorduk. Her adım, geride bıraktığımız her şeye bir veda gibiydi. Evimin yanından geçerken, avludaki Yasemin ağacına son bir kez baktım. Arabasına ulaştık. O, arabayı çalıştırdı. Tam o anda, arkamızda bir arabanın sert fren sesi duyuldu. Baktık. Babamın arabasıydı. Babam ve yanında Hacı Ahmet. İkisi de arabadan hızla indiler. Yüzlerinde öfke ve hayal kırıklığı vardı. "Durun!" diye bağırdı babam, sesi yankılanıyordu. "Gitmeyin. Bu bir hata." Emre gaza bastı. Lastikler çığlık attı. Ama tam o anda, Hacı Ahmet, Emre'nin babası, arabanın önüne doğru koştu ve elini Emre'nin penceresine vurdu. "Oğlum, dur. O kızı bırak. O, felaket getirir." Emre, babasının acı dolu yüzüne baktı. Ama gözlerinde kararlılık vardı. Tekrar gaza bastı. Arabamız, babamın ve Hacı Ahmet'in öfkeli bağırışlarını geride bırakarak, gecenin karanlığına doğru fırladı. Yani, kaçmıştık. Ama geride bıraktığımız sadece ailelerimiz değildi. Aynı zamanda yılların kini ve onurun kırılmış parçalarıydı. "Emre," dedim, elimi göğsüne koyarak. "Bu, gerçekten bir felaket mi olacak?"
O, elini elimin üzerine koydu. Kehribar yüzük, gümüş yüzüğe dokunuyordu. Gözleri yolda, sesi fısıltı gibiydi ama kararlıydı. Hayır, Aylin. Bu, bizim kaderimiz. Ama şimdi, bilmen gereken bir şey daha var. O otobüs yolculuğunda sana gerçeğin sadece yarısını söyledim. Ben, Antakya'ya sadece babamın çiftliğine yardım etmek için dönmedim. Ben, seni, yani senin ailenin geçmişiyle ilgili bir şeyi aramak için geri gelmiştim. Ama seni buldum. Gözlerim kocaman açıldı. Ne demek istiyorsun? Neyi arıyordun? Emre, gaza daha da yüklendi. Arabanın hızı, kalbimin atışını taklit ediyordu. O toprak anlaşmazlığı sadece toprakla ilgili değildi, Aylin. O, annenin sana verdiği gümüş yüzükle ilgiliydi. O yüzüğün, benim ailemin tarihinde büyük bir sırrı var. Ve ben. Arabanın farları, önümüzdeki uzun, boş yolu aydınlatıyordu. Ve sen ne, Emre? Ne yapmaya çalışıyordun? Ben, o sırrı çözmek zorundaydım. Ama şimdi her şey değişti. Seninle, o sırrı unuttum. Ama o sır, bizi bulacak, Aylin. Ve bizi ayırmak için elinden geleni yapacak. O an, sadece kaçan iki aşık değildik. Aynı zamanda, Antakya'nın derin, eski bir sırrının peşinden sürüklenen iki kurbandık. Ve hikayemiz, Ege Denizi'nin kıyısında değil, geçmişin gölgelerinde başlayacaktı.